Stimulation, uyarım. Starve, açlıktan ölmek. Stream, akış. Fell, düşmek. Subsidy, para yardımı. Akış. Stream. Uyarım. Stimulation. Para yardımı. Subsidy. Açlıktan ölmek. Starve. Düşmek. Fell. Stimulation. Uyarım. Stream. Akış. Subsidy. Para yardımı. Fell. Düşmek. Starve. Açlıktan ölmek. Sinir sistemine elektrik sinyalleri ile stimulation yapılıyor. Sinir sistemine elektrik sinyalleri ile uyarım yapılıyor. Ayağı kayınca yere fell oldu. Ayağı kayınca yere düştü. Afrika'nın bazı bölgelerinde insanlar starve oluyor. Afrika'nın bazı bölgelerinde insanlar açlıktan ölüyor. Pandemiden dolayı devlet bazı kişilere subsidy yaptı. Pandemiden dolayı devlet bazı kişilere para yardımı yaptı. Suyun stream yönü. Suyun akış yönü. Hangisi dürtü anlamındadır? Hangisi hiçbir şey yememekten dolayı ölmek anlamındadır? Hangisi dökülmek, akıntı anlamındadır? Hangisi devrilmek, yere yıkılmak anlamındadır? Hangisi ödenek, sübvansiyon anlamındadır?